Merhaba. Bugün Havuç Adam yani Murat Çelebi, Murat abiyle abi ev ziyareti yapacağız. Dodge Pro Max'imiz hemen burada. Havuç Adam ev ziyaretine gidiyoruz.
Yukarıya çıkıyoruz. Çık çık çık. Evi yukarıdaymış.
Bir dakika bir dursana. Bir dakika bir kapatsana. Bir şey.
Evet, yukarı evi burası.
Bir dakika geliyorum Emo Taylan.
Yeni nesil ev.
Bir dakika, bir dakika.
Selamünaleyküm Murat abi.
Oo, aleyküm selam gençler. Nasılsınız ya?
Sağ ol Murat abi.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vay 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 vay. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Merhabalar.
Şükür elhamdülillah abi.
Vay. Abi çok sıcak, sıcakta duramıyoruz.
Selamünaleyküm.
Sıcaktan dolayı böyle bir pervane yapmışlar. Bunu nasıl edemiyoruz yani. Bu şunu kim icat ettiyse icat edenden Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin koçum.
Selamünaleyküm.
Şöyle gel bakalım ya.
Murat abi.
Nasılsın? İyi misin?
Vallahi
Vay koçum vay, merhabalar.
merhabalar.
Nereden böyle? Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyoruz efendim.
İstanbul'dan geliyorsunuz. Hoş geldiniz.
Emo Taylan ben.
Tamam.
Bu da arkadaşım.
Vallahi sigara içiyorum ben de, geçin bakalım içeriye doğru. Sigaramı da şöyle koyayım. Bu vantilatör önemli. Çok güzel bir şey. Gelin bakalım şöyle. Gel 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 gel. Ha, burası müsait, gel.
Evet.
Buraya gelin.
Burası da evin Murat abi.
Burası da evin mi Murat abi?
Dur bakalım. Işığı bir yakalım.
Havuç Adam abi.
Işığı yakalım ha. Gel bakalım. Bu da benim oğlan.
Işık biraz.
Kerata.
Aa, biliyoruz.
Kerata. Aa. Aa velet.
Duyduyduk.
Kızım Emine Nisa. Hadi bakalım.
Evet, duyduyduk.
Siz buraya. Abileriniz de şöyle.
Duydu.
Kızını bilmiyorduk da o.
Otur şuraya, oturur musun oğlum?
Kızını bilmiyorduk da oğlunu biliyorduk.
Şuraya oturur musun sen?
Oğluna hediyemizi getirdik.
Onunla hediye getirdik.
Allah Allah, ne hediyesi getirdiniz ya? Gel bakalım hadi sen de
Bilmiyorum lan.
Al Murat abi.
şöyle otur.
Murat abi buyur.
Oo, hediyeyi de çok severim. Hiç dayanamam.
Böyle hediye paketi bir de.
Oğlum oturur musun bir tane? Koçum oturur musun? Otur aslanım bakalım. Şunu tut bana şöyle.
Havuç adam.
Bana tut bana.
Evet havuç adam.
Murat abi.
Dur bakalım bir saniye, bir bakalım gençler ya.
Bak abi bak.
Vallahi eliniz boş gelmemişsiniz.
Bak abi Murat abi bak.
Çok teşekkürler.
Abi.
Allah Allah, bir tanesi.
Şu da kızı.
Aynen.
Şu da diğer kızı.
Onu bebeği, onu Meti.
Dur bakalım, Allah Allah. Çok güzel. Soda.
Onu sana getirdik.
Allah Allah.
Onu sana getirdik.
Bunları da kendinize mi getirdiniz?
Onlar da kendimize
Evet kendimize.
<laughs> Allah Allah.
getirdik.
Çok ilginç bir hediye oldu yani. Ben ömrümde ilk defa evime bana soda hediye eden birisi olarak ziyaret kabul
Hı.
Tabi abi.
ettim yani.
Tabii havuç adam abi.
Neyse, sıkıntı yok. Hediyenin iyisi kötüsü olmaz.
Tabii Murat abi.
Gönlünüzden geçen neyse o kabulümüzdür.
Tabii Murat abi Allah razı olsun.
Düşünmeniz yeterli gençler.
Sen bir şey çakmak açacak.
Elinize kolunuza sağlık. Dur bakalım.
Çakmak açacak var mı çakmak veya?
Bekleyin, acele yok ya. Buradayız daha. Acelemiz var mı?
Rahat rahat.
Tamam rahat böyle oturalım.
Oğlum ha. Tamam gördüm koçum. Bisikletten mi düştün? Bakayım bakayım. Aman.
Bisikletten düştü.
Aha bisikletten düşmüş.
Allah Allah.
Neyse bakalım. Evet, tekrar hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Emirhan mıydı?
Evet hocam.
Testo Taylan mı? Ne?
Emo Taylan.
<laughs> Emo Taylan mı?
Taylan. O Taylan.
Emo Taylan abi.
Bak, hiçbir zaman başkası olma. Her zaman kendin ol koçum, tamam mı?
Abi evet, Emo Taylan.
Yani taklit iyi bir şey değildir.
Emo Taylan.
Her zaman kendin olacaksın.
Tabii.
Taklitten kaçın. Başkasını taklit etmeyi bırak. Ha, başkasına özen. Onu örnek al. Ama sen her zaman farklı ol. Kendin ol, farklı ol koçum.
Her zaman.
Bak adam bunu yapmış mesela. Çok farklı bir şey yapmış. Çok değişik bir şey yapmış. Çok da güzel yani. Serinletiyor. Sabah akşam ben bunu elimden düşürmüyorum. Reklamı gibi oluyor ama iş
Marka vermedin,
Reklam değil.
yapar mı yapar yani.
sıkıntı değil.
Marka
Marka
Marka vermiyor.
yoksa sıkıntı yok.
vermedin.
Aslında bu işe girsek olur yani. Sipariş verirseniz arkadaşlar biz bunu temin ederiz ya, ucuza hesaplı. Böyle dursun.
Reklam değildir.
Evet.
Reklam değil.
Murat abi ne işle uğraşıyorsunuz?
Vallahi gençler ne işle uğraşıyoruz?
İşleriniz ne?
Ben
Hayvancılık diye duyduk.
Oyunculuk.
hayvancılık var, emlakçılık var. Serbest meslek. Her iş var bende.
Erbabısın. Erbabısınız.
Yani nasıl serbest meslek? Bugün para nerede? Ben oradayım arkadaşım. Yani biz paraya göre hareket ederiz. Ama tabii karakterimizden, özümüzden, kişiliğimizden asla taviz vermeyiz. Niye?
Aynen.
Para bizi bozmaz yani. Az paramızın olduğu günlerde oldu, hiç paramızın olmadığı günlerde oldu, çok paramızın olduğu günlerde oldu. Ha, şimdilik elhamdülillah yetecek kadar paramız var mı?
Peki Murat abi.
Var. Yeter.
Peki Murat abi, para mı aşk mı? Hep o soruyu soruyorlar da nedir sizce?
Neyi soruyu anlamadım.
Para mı aşk mı?
Vallahi şimdi o çok göreceli bir kavram koçum. Yani sizin yaşınız daha ufak. Şimdi aşk meşk işleri size boş. En güzeli hayatta nedir? İdealdir. Yani bir hedef koyacaksın kendine, bir ideal koyacaksın. O hedef, ideal şeyinde, yolunda ilerleyeceksin. Aşkı geç. Aşk ne zaman? Önce ideal, iş, güç, sağlam böyle ayakların yere basacak.
Da.
Ondan sonra aşk, evlilik, o işlere ondan sonra gireceksin. Parasız adam gereksiz adam işin açığı. Anladın mı? Nasıl gereksiz adam? Yani şu devir için söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Para önemli. Para kazanacaksın, güzelce ayakların yere basacak, sağlam bir işin olacak, iyi bir gelirin olacak, evin olacak, düzenin olacak, araban olacak. Ondan sonracıma zaten aşk kendiliğinden gelir. Aşkta bir sıkıntı yok yani. Başka bir sorun var mı? Bilmiyorum, açıklayıcı oldu mu?
Oldu.
Eyvallah. Başka soruları alırız yani. Sorumuz varsa.
Murat abi hayatını anlatır mısın bir ya bize?
Vallahi hayatımı anlatayım. Hayatım benim nasıl bir hayat? Ben 36 yaşındayım. 3 çocuk babasıyım.
Çok genç.
Tamam, 3 tane çocuğum var. Biri Emine Nisa, 12 yaşında. Hatice Esma 10 yaşında, 10 yaşına girecek. Nazım Mete var. Ufak oğlum, en ufağı. O da o ilkokula gidecek bu sene inşallah.
Vallahi onların derdiyle dertleniyoruz yani. Hayat onların telaşıyla telaşlanırken yani siz şu an daha çocuksunuz, bekarsınız yani. Size bir hayatın telaşısı yok da biz onlarla uğraşırken bir iki de yeğenim var benim, Muhammed'le Emirhan diye. <laughs> Onlar da ekstra cabası. Yani bunlarla 5-6 çocukla ömrümüz geçiyor.
Koyunlarınızı çocuktan saymıyor musunuz?
Yani hayvancılık derken koyun işi yapıyoruz. Koyunlarımız var biraz. Kendi bahçemiz var. Kendi bahçemizde koyunlarımız var.
Kaç tane koyunuz var?
Tavuklarımız var. Yani adet önemli değil. Bazen 100 oluyor, bazen 50 oluyor, bazen 5 oluyor yani. Sonrasında tavuklarımız var, civcivlerimiz var, hayvanlarımız var. Dönem dönem bazen ördek alıyoruz, ördek bakıyoruz.
Sudan mı bekletiyorsunuz?
Bahçemizde domatesimiz, biberimiz var. Yani işlek gelirse emlak işi alım satım yapıyoruz. Böyle kendi halimizde rutin bir hayatımız var. Takılıyoruz yani. Durum bundan ibaret. Yani okuyamadık. Ben açık konuşayım şöyle. Yani ortaokulu bitirdim. Liseye gittim ama liseyi tam doğru düzgün bitirdik, bitirmedik. Karışık o hikaye biraz. Yani o nedenle siz de okuyun koçum. Okuyun yani. Ama liseyi okuyun. Okuyacaksanız okuyun yani. Şimdi herkes okumuş. 2 yıllık üniversite mezunu. Nasıl 2 yıllık üniversite mezunu? Ben sana söyleyeyim. Liseye gidiyor, 2 yıllık üniversite bitiriyor veyahut da 4 yıllık üniversite bitiriyor. BİM'e, A101'e eleman oluyor yani.
Aynen öyle.
Üniversiteler A101'e, BİM'e, bu işte büyük marketlere, büyük mağazalara, SVK'ye bunlara şey yetiştiriyor.
Aynen öyle. Sanayi.
Kasiyer yetiştiriyor. Eğer böyle yapacaksanız okumayın. Liseyi bitirin, adam gibi iş hayatına, ticaret hayatına girin.
Reklam değil.
Durum böyle.
Reklamdeğildir.
Reklam değil.
Ondan sonracıma bilmiyorum bu YouTube olayı nasıl. Aslında benim bu YouTube'a giresim var. Bir türlü şöyle kendim bireysel olarak giresim var. Bir hazırlık yapmak lazım.
Ne hakkında?
Yallah ne hakkında bilmiyorum. Baktım sosyal mecra, YouTube bayağı güzel, eğlenceli. TikTok'u sevmiyorum. TikTok genelde lüzumsuz, gereksiz insanların toplandığı
Aynen.
Aynen.
bir mecra olmuş. Yani herkes orada ne yaptı ama YouTube öyle değil. YouTube gayet başarılı bir mecra yani. YouTube'da bulunmak güzel olur yani.
YouTube'a iş ortağı
Ben kendi açımdan sizi de tebrik ediyorum. Gayet şimdiden YouTube'a girmişsiniz.
Biz de YouTube.
İleride umarım emekleriniz boşa gitmez. Güzel bir yayıncı, güzel bir yapımcı olursunuz.
İnşallah.
Temennim öyle yani gençler.
YouTube'la iş ortağı da olunabiliyor. Para da kazanabiliyor.
Kızım ben açacak getir de Emine otur sen babam. Heh, aç onu. Evet.
Evet, devam ediyoruz Murat abi.
Sodalarımızı da açtık.
Sodalarımızı açtık.
Sodalarımızı içelim.
Vallahi sodayı ben ikram etmek isterdim ama siz getirmişsiniz yani.
Yo bizden o.
Kesenize bereket.
Ne demek dayıcım, ne demek?
Ne demek? Havuç abim.
Kesenize bereket.
Adam havucu sporunu yazmış ya.
Yani bana havuç abi de ben havuç ekmiyorum, havuç yetiştirmiyorum ama yani havuç bulunduğumuz bölgede havuç meşhur olduğu için biz hayvanlara da havuç verdiğimiz için gençler böyle havuç abi diyorlar bize.
Ama
Gençlerin taktığı böyle güzel isimlere de saygı duyarız yani, sıkıntı yok.
Köyün havuç abisisin değil mi?
Yok canım estağfurullah, öyle bir şeyim yok.
köyde sana ne diyorlar genelde?
Siz bana öyle demiyorlar. Köyde bana normalde benim lakabım yok, adımla hitap ederler bana herkes.
Murat abi.
Murat abi. Çocuklarının yaşını bir daha söyler misin?
Abi yaşımız önceden Murat'tık, şimdi yavaş yavaş abi olmaya başladık yani. Niye yaşımız bayağı oldu?
34 yaşındayım.
Çocuklarının yaşı kaç yaşında?
Efendim?
Onu söylemişti.
Çocuklarının yaşı?
Onu az önce söyledim ama Emirhan Bey takip etmediniz herhalde.
Emo tıkladım ama. Ayıp ediyorsunuz. Havuç abi.
Bir dakika. Bir teknik arızalan.
Bu ne oluyor?
Kadıköy Boğası. Ben Emo Taylan olarak Kadıköy Boğası'nı ziyaret ettim bir kere. Ondan örnek aldım.
Allah Allah.
Allah sodaydı.
Ben ilginç ya. Böyle değişik değişik şeyler ya, böyle kendiniz olun oğlum, sakin olun, efendi olun. Durum böyle gençler.
İyi abi.
Hayat güzel, yaşamak güzel, ondan sonra insanlar güzel, para kazanmak güzel. Para kazanırsan hayatta daha güçlü olursun, daha sağlam olursun. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. O yüzden mücadele edeceğiz. Başka sorunuz var mı gençler?
Var.
Neymiş? Sorunuzu dinlerim ben, sıkıntı yok. Benim vaktim çok. Böyle sessiz sessiz oturacağız mı yoksa? Ne?
Bir evi gezelim mi istersen?
Evi gezecek bir şey yok ya. Evi gezeceğiz deseydiniz evi gezdirmek için evi toparlardık. Şu an evi müsaitlik durumu.
Evde tek başına mı yaşıyorsun?
Evde tek başıma olur mu canım?
Tek başına mı?
Dedik ya 3 tane çocuk var diye.
Şu üç
Evliyim.
He.
tane çocukla mı yaşıyor?
Babam, annem var aşağıdalar.
Aşağı.
Ben yukarıdayım ikinci katta. Eşim, ailem, ben, çocuklarım. Durum böyle. O zaman ne diyoruz? Sizi takip eden arkadaşlara rica edelim. Beğensinler.
Like atsınlar.
Takip etsinler, like atsınlar.
Like atsınlar. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar.
Burada da bu muhabbeti keselim. İleride muhabbetiniz yine olursa tekrar beni ziyarete gelebilirsiniz.
Kesin. Biz çıkalım.
Sıkıntı yok.
Ya.
Biz çıkalım o zaman.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Sizi ağırlamak benim için bir zevkti. Onur meselesiydi. Bir dakika. Bir saniye.
Bu güzelmiş abi. Bu güzel bak. Çok güzel bak. Serin yani abi. 10 numara
Ona da
Ne kadar aldınız?
tavsiye ederim. Vallahi ben bunu almadım. Bunu benim kızlar getirmiş. Nereden getirdiler, nasıl getirdiler bilmiyorum.
Ne?
Fiyatını da bilmiyorum ama yani şunu getiren büyük bir ihtimal Çin malı.
çaldılar.
<laughs> Çaldılar mı?
Çin malı olduğu için yurt dışından ithal edilmiştir. Yani adamlar satıyor abi, yapıyor. Arkadaşlar ayağınıza sağlık.
Yapıyor.
Çok teşekkür
Sağ olun sağ.
Sağ olun, sağ olun.
ederim. Emirhan Bey.
Sağ olun havuç.
Sizi böyle alalım.
Emo ama ayıp ediyorsunuz. Emo.
Emre Tayhan. Ben size Emirhan diyeyim ya, öyle karıştırmayalım. Sen ne yapıyorsun kameraman arkadaşım? Şekilden şekile giriyorsun. Tamam. Arkadaşım hadi bakalım. Yeter. Ben bu sohbete muhabbeti artık fazla uzatmak istemiyorum.
Hadi.
Niye dersen kameramanım.
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar.
Bağırma.
Akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Hadi.
Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoların daha sık gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoda dahil olan Murat abiye çok teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.